Merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerinin yeni bölümündeyiz. Yaz transfer dönemi devam ediyor. Gündemi ve son gelişmeleri değerlendiriyoruz. Videoya başlamadan önce size Sorbil'den bahsetmek istiyorum. Günümüzde İngilizce bilmenin ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. İngilizceyi yeterli seviyede bilmemek bize çok şey kaybettirir. Örnek olarak yurt dışında bir yere tatile gitmemiz çok zorlaşır. Uluslararası firmalarda çalışabilmemiz imkansızlaşır. Rekabetin bu kadar yüksek olduğu bir piyasada iş bulmamız zorlaşır. Peki İngilizce bilmememizin önündeki engel ne? Eğitimlerin pahalı olması mı? Yoksa kurslara gidecek zamanımızın olmaması mı? Aranızda Sorbil'i ilk kez duyanlar varsa, Sorbil Türkiye'nin en büyük online eğitim platformlarından biri. Mesela İngilizce öğrenmek için abone oldunuz. Bu sayede tek fiyat ödeyip dört farklı dalda yüz otuzdan fazla eğitim alabilirsiniz. Yani bonusun da bonusu. Sorbil çok avantajlı. Platformdaki tüm eğitimler alanında uzmanlar tarafından hazırlanmış ve kalite kontrol ekibi tarafından denetlenmiştir. Uluslararası Akreditasyon Kurumu C P D üyesi olan Sorbil'in tüm sertifikaları uluslararasıdır ve yurt dışının kapılarını açar. Sorbil Premium aylık altmış dokuz doksan ve yıllık üç yüz kırk dokuz T L. Ama sadece bu videoyu izleyenlere özel olarak tanımlanan transfer koduyla yıllık abonelik sadece iki yüz seksen T L'ye gelmekte. Günümüz fiyatlarıyla iki yüz seksen T L'ye pek bir şey yapamayız. Ancak iki yüz seksen T L'ye Sorbil aboneliği almak kendinize yaptığınız verimli bir yatırım olacaktır. Atletico Madrid transferde çılgın bir mod açtı. Yaklaşık bir hafta içinde iki yüz milyon euro harcadılar. Sörloth ve Robin Le Normand'dan sonra Julian Alvarez ve Conor Gallagher transferlerini de bitirdiler. İki önemli oyuncu daha artık Atletico Madrid'de forma giyecek. Chelsea'ye Conor Gallagher için kırk iki milyon euro ödendi. Resmi imza bugün. Koke ve De Paul çok çalışkan oyuncular. Gallagher da onlar gibi hem yetenekli hem çalışkan. Simeone bu yüzden onu çok istedi. Julian Alvarez için de yetmiş beş ödenecek. Artı yirmi de bonusu var. Bu yazın en pahalı transferi oldu. yirmi dört yaşındaki örümcek adam İspanya'ya geliyor. Bir önceki videoda zor demiştik. Ancak Alvarez'in ayrılmak istemesi Guardiola'yı evet demeye zorladı. Kısa kariyerinde kazanmadığı kupa kalmayan Arjantinli Julian Alvarez Manchester City'den Atletico Madrid'e transfer oldu. Simeone şu anda hiç olmadığı kadar mutlu olabilir. Taraftarlar da bu sezon Metropolitano'ya farklı bir heyecanla gidecekler. Çok geniş bir rotasyonları var. Geçen videoda farklı bir kadroyu konuşmuştuk. Bu sefer Sörloth, Griezmann ve Alvarez bir arada. Dediğimiz gibi çok farklı dizilişler de olabilir. Önümüzdeki sezon Atletico Madrid'e dikkat. Atletico Madrid'in yıldızı Antoine Griezmann Los Angeles F C ile görüşüyordu. Amerika M L S'te transfer tarihinin son günü on dört Ağustos. Yani altı gün kaldı. Ancak hala uzaklar. Ayrıca Griezmann da yapılan son transferlerden dolayı çok heyecanlı. Bu yüzden kalmak istiyor. Hatta Alvarez transferi için sosyal medyadan bir paylaşım yapmıştı. Barcelona sonunda başardı. Dani Olmo transferini finansal fair play takılmadan tamamlıyorlar. Taksitler halinde elli beş milyon euro bonservis artı yedi de bonusu var. yirmi altı yaşındaki İspanyol yıldızla kontrat süresi ise altı yıllık. Olmo'yu alacaklar. Ancak bu sefer de Cancelo transferi zora girecek. Sağ bek için daha iyisini aradılar ama mali olarak hamle yapamadılar. Manchester City ile yedi milyon euroluk bir kiralama bedeli karşılığında anlaştılar. Ayrıca on sekiz milyon euroluk zorunlu satın alma maddesi var. Olmo'dan sonra bu transfer zora girecek ama bir şekilde bitirmeleri gerekiyor.
Nico Williams Athletic Bilbao'ya geri döndü. Sezon başı kampında konuşan Yıldız yeni sezon için sabırsızlanıyorum dedi. Barcelona'da olma anlaşması gereği harcayacak para kalmadı. Üstelik birçok kaynak Nico'nun Bilbao'da kalacağını söylüyor. Yine de tüm bunlara rağmen hala Barcelona'ya transfer olacağını söyleyen bir kitle var. Geçen hafta Barcelona oyunlarını çıkarmışlardı. Şimdi de Barcelona Kitchen olarak yemek piyasasına giriyorlar. Tiki Taka Burger, yüz yirmi beşinci Yıl Burger ve La Masia tavuk sandviçi gibi seçenekler yer alıyor. Nasıl bir çukura düştülerse hala çıkmayı deniyorlar. Bu arada Vitor Roque için El Hilal bir teklif daha yaptı. Her ne kadar Barcelona satmak istese de genç forvet gitmeyi reddediyor. Leipzig, Dortmund ve P S G'nin listesinde olan Rayan Cherki'ye teklif yaptı. Lyon yirmi yaşındaki on numara için otuzdan fazlasını istiyor. Onunla ilgilenen takımlar fiyatta indirim kovalıyorlar. Eğer bu gerçekleşirse Leipzig transferi bitirmek için hazır. Chelsea hocası Maresca konuştu. Pozisyon açısından Nico Jackson'ı dokuz numara olarak görüyorum. Bazı maçlarda kanat oyuncusu olarak da ihtiyacımız olursa da olsun. Ben onu forvet olarak görüyorum dedi. Osimhen'i almayacaklar. Jackson birinci forvet. İkinci bir forvet olarak da Samu'yu aldılar. Sezonu Alaves'te kiralık olarak geçirdi. Bonservisi Atletico Madrid'deydi. Maviler bu transfer için onlara otuz dört milyon euro ödedi. yirmi yaşındaki oyuncuyla yedi yıllık kontrat imzalandı. Samu geçen sezon La Liga'da sadece sekiz gol atmıştı. Transferin sessiz takımı Liverpool sonunda transfer yapıyor. Real Sociedad forması giyen Martin Zubimendi için hamle yapacaklar. altmış milyon euroluk serbest kalma maddesi var. Arne Slot'un takımı bu parayı ödemek için geri sayıma geçti. Liverpool bir de kaleci arıyor. yirmi üç yaşındaki Mamardashvili'yi istiyorlar. Gürcü kaleciyi transfer edip kiralayacaklar. Artık Alisson'dan sonrasını planlamak zorundalar. Benfica ile anlaşan Di Maria dün resmi imzayı attı. otuz altı yaşındaki Arjantinli yıldız Rosario dönmeyi çok istese de bunu başaramadı. Kız kardeşimin ofisine alnında bir kurşun bulunan domuz kafası göndermişler. Geri dönersem bir sonraki kafanın kızım Pia'ya ait olacağını belirten bir not koymuşlar. Bu tehdidin ardından Rosario dönmemeye karar verdim dedi. İtalyan futbolunda geçirdiği on sekiz sezonun ardından Bonaventura Suudi Arabistan'a transfer oldu. El Sabah otuz dört yaşındaki oyuncuyu kadrosuna kattığını açıkladı. Juventus Koopmeiners'ten sonra iki transfer daha yapacak. Porto forması giyen sol kanat oyuncusu Galeno'nun peşine düştüler. Bugüne kadar çok ismi konuştuk ancak şu anda önde olan Galeno. Juventus ayrıca Nice'de forma giyen yirmi dört yaşındaki stoper Todibo'yu kadrosuna katmak üzere. Onlar da İtalya'nın transfer şampiyonu. Çok çılgın bir kadroyla sezona başlayacaklar. Paris Saint-Germain William Pacho'yu transfer etti. yirmi iki yaşındaki stoper için Frankfurt'a kırk milyon euro ödendi. Ayrıca Renato Sanches'i Benfica'ya gönderdiler. Üstüne altmış milyon euro ödeyip João Neves'i transfer ettiler. Paris'te gelecek sezon için hazır diyebiliriz. Bir kanat oyuncusu bir de forvet arıyorlar. Yine de olası on birleri bugün itibariyle bu şekilde. Bayern Münih Alphonso Davies'i bu sezon satma kararı aldı. elli milyon euro istiyorlar. Ama Real Madrid'in bu parayı ödeme niyeti yok. Onu bedelsiz almak için oyuncuyla anlaşmak üzereler. Bayern bu senaryodan kaçmak için bir an önce onu satmayı deneyecek. Mats Hummels Bologna'nın yaptığı teklifi teşekkür ederek reddetti. otuz beş yaşındaki stoper şu anda Brighton'la görüşüyor. Bir anda Premier Lig'e transfer olmak en ciddi seçenek konumuna geldi.
Tekrar Premier Lig'e yükselen Leicester City, Steven Bergwijn'i transfer ediyor. Oyuncuyla anlaştılar. Ajax'la da anlaşmak üzereler. yirmi altı yaşındaki Hollandalı'yı tekrar Premier Lig'e döndürmek için on yedi ile yirmi beş arasında bir bonservis ödeyecekler. David De Gea Fiorentina'ya transfer olmak üzere. otuz üç yaşındaki kaleci bu sefer başaracak gibi duruyor. Sözlü olarak anlaşmaya varıldı. Önümüzdeki saatlerde imza için İtalya'ya uçacak. Galatasaray, Davinson Sanchez veya Nelson'un takımdan ayrılması durumunda El Nassr'da forma giyen Aymeric Laporte için teklifte bulunacak. otuz yaşındaki oyuncuya İspanya'dan da ciddi bir ilgi var. Kesinlikle Suudi Arabistan'dan ayrılmak istiyor. Ancak imzaladığı kontrat gereği işi zor. Lucas Digne Galatasaray'la anlaştığı haberlerini yalanladı. otuz bir yaşındaki sol bek için Aston Villa'ya teklif yapıldı. Ancak oyuncuyla anlaşıldığı iddiasını yalanladılar. Lucas Digne'in menajeri, Digne Galatasaray'ın teklifini hayır teşekkürler diyerek reddetti dedi. Spartak Moskova, Kerem Aktürkoğlu ve Derrick Köhn için Galatasaray'a yirmi milyon euro önerdi. Bonuslarla iki üç milyon euro daha fiyat artıyor. Sarı kırmızı takım iki oyuncuyla da vedalaşmaya hazırlanıyor. Kerem Aktürkoğlu bireysel şartlarda henüz anlaşmaya varamadı. Ama sezon tamamlandığından beri onun ayrılmasını bekliyorduk. yirmi beş yaşındaki oyuncu için veda vakti çok yakın. Galatasaray taraftarı Kerem konusunda ikiye bölünmüş durumda. Bir taraf ayrılmasını çok isterken diğer tarafta kalmasını çok istiyor. Derrick Köhn'ün de Kerem gibi ayrılma şansı çok yüksek. Sarı kırmızı takımın hedefinde Sergio Reguilon var. yirmi yedi yaşındaki İspanyol sol bekle görüşmeler başladı. Tottenham'ın bırakmaya niyeti yok. Ancak şu anda görüşmeler çok taze. Wilfried Zaha Suudi Arabistan'dan sonra eski takımı Crystal Palace'da teklif yaptı. Ancak onu kiralamak istiyorlar. Sarı kırmızı takım da kesinlikle buna yanaşmıyor. Federico Chiesa hala bir takımla anlaşamadı. Galatasaray onu takip etmeye devam ediyor. Beşiktaş da kısa süre önce durumunu sormuştu. Avrupa'da transfer yirmi iki gün sonra kapanacak. O tarihe kadar transfer olmazsa Süper Lig'e düşme şansı var. Biz bunun peşindeyiz. İnşallah o tarihe kadar transfer olmaz. Brighton Ferdi Kadıoğlu konusunda teklif güncelledi. otuz artı beş bonuslarla otuz beşe kadar çıktılar. Beklenildiği gibi teklif artmaya devam ediyor. Arsenal ve Manchester United da masada. Ancak en ciddi teklifi Brighton yaptı. Ferdi'yi ilerleyen yıllarda daha fazlasına satacaklarına inandıkları için bu paralara çıkıyorlar. Sarı lacivertli takım satmama kararı vermişti. Ama teklif her hafta artıyor. Conte'nin önderliğinde Napoli iki orta saha daha alacak. Billy Gilmour onların transferine en yakın olduğu isim konumunda. Ancak yine de Conte orta saha rotasyonunda kimseyi kaybetmek istemiyor. Üstelik Andre Frank Zambo Anguissa takımın son iki hazırlık maçına da on birde başladı. Sezon başı kampında bir idman sırasında bitkin düşen Anguissa mola istedi. Ama Conte oyuncuyu azarladı. O da sahayı çok erken terk etmişti. Bir gerginlik oldu ama kısa sürdü. Conte onun takımda kalmasını istiyor. Fenerbahçe için çok zor ancak en doğru transferlerden biri olacaktır. Yapılacak teklifte Cengiz Ünder takas olarak önerilecek. Ancak Napoli hala Neres'in peşinde. Sanırım onu alacaklar.
İlkay Gündoğan Fenerbahçe ve Galatasaray için yazılmaya devam ediyor. Hatta transferin son gününe kadar takımlarımızın onu bekleyeceği iddiası var. Oyuncu iki günlük tatil için İstanbul'a geldi. Tabi bu da transfere yorumlandı. Barcelona taraftarlarının çoğunluğu ayrılmasını istiyorlar. Kontratının bitmesine bir yıl kaldı. Olmo'yu alıyoruz, onu satmalıyız diyorlar. Sofyan Amrabat Fenerbahçe'nin gündeminde olmaya devam ediyor. Fiorentina'nın indirime gitmesi talep edildi. Ayrıca oyuncunun Türkiye'ye bakış açısı hala olumlu değil. Yani Fenerbahçe'nin ilk adayı olmamasına rağmen oyuncu da net değil. Menajerler Beşiktaş'a Arjantinli Angel Correa'yı önerdi. Atletico Madrid birçok transfer yaptı. Bazı oyuncuların ayrılması gerekiyor. yirmi dokuz yaşındaki Arjantinli için önümüzdeki günlerde olumlu gelişmeler bekliyoruz. Beşiktaş Union Berlin'den ayrılması beklenen Alman sol bek Robin Gosens'le de ilgileniyor. otuz yaşındaki sol bekin başka talipleri de var. Market değeri on iki milyon euro. Geçen sene Inter'den takıma katılmıştı. Başka bir kanat oyuncusu Asensio, ayrıca bek olan Rick Karsdorp da Beşiktaş'ın görüştüğü isimler. Siyah beyaz takım iki veya üç transfer daha yapabilir. Bu konuda acele etmiyorlar. Hoca Omar Colley'i beğeniyor. Ancak Katar'dan ve Suudi Arabistan'dan oyuncuya ilgi var. Eğer ayrılırsa Hermoso ismi tekrar gündeme gelecek. Henüz bir takımla anlaşmadı. Şu anda görüşme yok. O defter kapanmıştı. Ancak Colley ayrılırsa stoper transferi konusunda mali olarak daha rahat olacaklar. Trabzonspor stoper transferi yaptı. yirmi iki yaşındaki Arseni Batagov bu sezonki onuncu transfer oldu. Zorya'ya onun için bir milyon sekiz yüz bin euro ödendi. Bordo Mavili takımın istediği Wout Weghorst Ajax'a gitmek üzere. Beşiktaş'tan sonra ikinci kez bunu yaptı. Trabzonspor'u kullanarak Ajax'a transfer oluyor. Bu arada hala Bordo Mavili takıma son kararını iletmedi. Ancak Ajax'a imza atmak üzere.